Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz.
Geniş not almasaydın.
Hı?
Nasılsınız?
Geniş not almasaydın.
İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisindir, iyisinizdir. Pardon, dilim sürçtü dermandan bana da bulaştı dostlar.
Biraz önce ben bir dilim sürçtü. Anne ne diyorsun Ali dedi bana. Ne diyorsun dedi Ali bana. <laughs> Nail de gözüme baktı. Ben de kızıyor zannettim hani kekeliyorum diye. Şimdi <laughs> hani kınayanın başına gelirmiş ya.
Aynen.
Kınayan başına gelmeden
Kınayanın kaşığında çıkarmış derler.
yani hiçbir şeyi bu dünyada, bu hayatta kınamayın değerli dostlar. Başımıza gelmeden ölmeyecekmişiz. Ben ona çok inanıyorum. O yüzden <laughs> devam et.
Aynen.
Hepinize sevgiler, selamlar bu arada canlar. Nail İlgün'ün kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nail'in morali azıcık bozuktu.
Sakin annem, sakin, yavaş.
Ben de <laughs> sırayla giriyoruz şeylere. Ben de onu düzeltmek için video başlattım canlar.
Evet dostlar, ben kanal açtığımda ilk videomda size İzmir'den kesitler ve de işimle alakalı videolar çekeceğim diye başlamıştım. Ama maalesef hesapladığım gibi olmadı dostlar. İş yerine alakalı video çekmeme müsaade vermediler.
Ben de.
İşlerimizle alakalı.
Sen açıyorum.
Ben de saygı duyuyorum. Hiç önemli değil.
Selamun aleyküm.
Ama İzmir'den kesitler çekerim dedim. Geçen gün mesela ilk videomda sabah işe giderken size bir vlog çektim.
Aleyküm.
Evet.
Selam.
Güzel de izlendi. Sağ olsunlar. Allah razı olsunlar herkesten, izleyenden, izlemeyenden.
Her gün de aynı yol çekilmez.
Hep de yol çekemem size.
Selam.
Bugün Bornova'da bir yerdeydik.
Aleyküm. Selam.
Güzel böyle ormanın içinde evler
Oğlum bak.
Olsun Ali, görsün.
yapıyorlar. Orayı çekeyim dedim size. Doğal güzellikleri vardı. Çok güzel bir yer ormanın içinde.
Tamam kardeşim.
Tam videoyu elime aldım. Orada da şantiye şefi.
Gel. Çok ayıpsın.
Ne yapıyorsun kardeşim? Video çekiyor.
Burada çekmek yasak.
Burada çekmek yasak. Hay Allah dedim ya, ben YouTube'a başladım dedim. Elime telefon aldığım gibi dedim her yerden engel geliyor.
Kanka gel.
Bir tek dedim evimde engel gelmez herhalde bana.
Ben şunu öldüremem ki.
O yüzden dostlar bugün size böyle kısa bir vlog çekeceğiz Derman'ımla beraber.
Abi bunu öldüremem.
Ben yemek yaptım, onu çektim.
Bu var ya.
Sen çek istersen dedim. Hani morali bozulmasın.
Abi sen kimle? Ulan.
Çünkü bir keyifle başladı.
Yok ya, niye moralim bozulsun benim video çekmeyeyim diye.
Yok yok. Hani acaba başlamasaydım mı dedin çünkü.
Hayır ya, onun için demedim. Hani böyle bir yola baş koyduk mesela, bir sürü kişi şimdi sağ olsun.
Abi selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Mesela senin kanalından olsun, diğer kanallardan olsun gelenler var.
Evet.
Onlar da şimdi haline diyorlar ki işte destek için vloglarını bekliyoruz.
El Primo zaten bot baba.
Ama tabii ki bu işe başladıysan bu işin
Zaten bot. El Primo zaten bot.
Evet.
sonunu getireceğim. Bu çocuk oyuncağı değil.
Görev gibi değil mi?
Bu insanın bir işi gibi oluyor. Bir görevi gibi oluyor. O yüzden hani ne bileyim böyle video atmayınca bir şey oldu.
Yavaş oyna.
Hadi dedik ne olacak anasını satayım. Bu sefer de evimizde yapalım vlogumuzu. Öyle başladık dostlar. Alican bize kahve yapıyor.
Alim normalde hep yapar. Hadi ben yapıyordum, ben yapayım dedim. Sen de iç dedim, hani beraber içelim. Alim de ben yaparım, beraber içelim dedi.
Merhaba abilerim, ablalarım. Herkese selamlar olsun. Babamın kanalına hoş geldiniz.
Babam bugün vlog yapacak size.
Evet dostlar, hep söylediğim gibi aslına bakarsanız ben bu kanalı işin gerçeğine bakarsanız İzmir'de çekim yaparım diyerekten açmamıştım.
Gel hayatım.
Biz biliyorsunuz köye gitme kararımızı artık aldık. Nasip olursa 3. ayın sonu gibi inşallah artık köyümüze, köydeki inşaat evimizi bitirip, yani belli bir kısmını bitirip orada yaşamaya devam ettireceğiz. Hayatımızı artık kesin artık Allah'tan bir şey olmazsa.
Kesin artık yani.
Şu anda orada da belli bir çalışmalar başlattık. Başlattık derken
Planlarımızı yürütmeye
planlarımızı sunuyoruz. Oradaki planlarımızı sağ olsun oradakiler de babam olsun, oradakiler olsun bir şeylerin ucundan tuttular.
başlattık. Evet.
Sevgili dostlar, ben oraya gittiğim zaman hayvancılık yapmayı düşünüyorum. Hasan kaynım gibi.
Hep soruluyor ya.
Hep soruluyor çünkü Nail orada ne iş yapacak diyorlar. Sevgili dostlar, biz borçlanacağız, harçlanacağız, bir şeyler yapacağız. Biraz hayvan alacağız. Hani borçlanmadan alamayız. Çünkü biz daha evimizde tam bitiremeyeceğiz. Çünkü evimizin biz seramiklerini bitireceğiz. Parkelerini, boyasını, iç kapılarını bitireceğiz. Oturulacak vaziyete getirip mutfağımızı yapamayacağız. Çünkü mutfağı yapmak için nasıl söyleyeyim? Ucuz bir mutfak yapsan 3 gün sonra orasından burasından arıza verecek. O yüzden
Terek yapmayı düşünüyorum mutfağıma canlar. Terek kullanmak istiyorum.
belli
Eski nostaljilerdeki gibi hani. Eskiden o terekler çok meşhurdu.
çok meşhurdu. Herkesin tereyağı yokmuş eskiden.
Ben anneannemin yanında kalmıştım daha önce. Anneannemin yanında 6-7 sene kaldım. Terek tozlanırdı. İndirirdim bütün kabı kaşığı. Hepsini yıkardım, kurulardım, tekrar dizerdim. O günleri yaşamak istiyorum.
Şöyle dön istersen direkt konuş kameraya karşı.
O günleri yaşamak istiyorum. Çok sorular geliyor aslında. Naile diyorum hani o sorulardan cevaplayarak bahsedebilirsin. Videonu hani paylaşabilirsin.
Şimdi bir tane izleyicimiz, inşallah sözünü de kestim ama bu videomuzu izler. Onlar da gurbettelermiş. Onlar da köylerine bir ev yaptırmak istiyorlarmış ama yaptırabilecek veya bilgi alacak kimseleri yokmuş.
Kimseye güvenilmiyor diye yazmış.
Kimseye güvenilmiyor diye yazmış.
Afiyet olsun.
Ben onun da açıklamasını getireyim.
Sağ ol anne.
Kesinlikle doğru. Kimseye güvenilmiyor. Ben köydeki evimi
Biraz açıklama istemiş o konuda.
evet ben de açıklamasını yapayım.
Sen de açıkla buradan dinlesin.
Ben köydeki evimi dediğim gibi resmi işlerini kendimiz gittik. Derman'la beraber yaptık. İnşaat aşamasını sağ olsun babam var benim köyde.
Evet.
Babam da zaten inşaat işinden anlar. Daha önce birçok inşaat yaptırdı. Amcalarım olsun, halalarım olsun. Benim inşaattan babam ilgilendi.
Tamam anne.
Sürekli başındaydı. Ustaların başındaydı. Para konusuna babam baktı. İşte pazarlıkları babam yaptı. O yüzden bizim güvenmeme gibi bir şeyimiz olmadı.
Kafamız rahattı.
Çünkü bizim babamızdı. Babamız da her zaman bizim için uğraştı. 1 lira aşağı nasıl yaptırabilirim diye hep onun hesabının içindeydi. Ama tabii Şöyle söyleyeyim, tanımadığın bilmediğin bir insana paranı teslim edip inşaatını teslim ettiğin zaman illaki bunun içine çıkar giriyor, maddiyat giriyor. Maddiyat girdiği zaman ne oluyor?
İnsanın kafası mı karışıyor?
İnsan biraz da ben kendim kazanayım diye o inşaatı yaptıran müteahhit demeyin, müteahhitleri de kötülemeyelim.
Ama şey çevremizde de var yani. Yurt dışında olup da müteahhite verip de bir sürü hasar gören evi, su basan, ondan sonra ne bileyim bir sürü bir sürü bir şey yani.
Tabii bir sürü evet hasar gören var. Aynen.
Balkonundan böyle su gitmiyor hani o kadar artık yapmış ki gider yok yani.
Evet. Sevgili dostlar, dediğim gibi benim babam vardı başında. Biz babama kesinlikle bir bedel ödemedik. Babam sağ olsun traktörüyle, atıyla, arabasıyla gitti, ilgilendi sağ olsun. Bizim inşaatımız babamız yaptırdı. Soran izleyicimizin ismini hatırlamıyorum. Eğer ki başında kendileri durmayacaksa güvendikleri oradan, köyden, memleketten, akrabaları, şunları bunları neyse güvendikleri bir insan olması lazım. Ya da bölüm bölüm, aşama aşama başında durarak, örnek vereyim su basmanını bir yaptırıp gidecek zamanı yoksa işte ne bileyim kabasını yaptıracak bir ay falan da bitiyor yani kaba inşaatı.
Evet, paran olduktan sonra çabuk oluyor.
Bölüm bölüm kendisi başında durarak yaptırabilir. Yani o şekilde. Biz şimdi mesela kaba işçiliği yapıldı. Çatısı matısı her şey bitti bizim evimizin. İnce işçiliği şimdi seramiği desek ki babama beğendi yaptır desek beğenemez. Niye beğenemez? Onun beğendiğini belki biz beğenmeyiz. Bizim beğendiğimizi o beğenmez diye hesap onu biz kullanacağız. Biz şimdi gittiğimizde ilk seramik yaptıracağız sevgili dostlar. Arkasından boyasını, arkasından iç kapılar, parkesi, banyonun, balkonumuz biraz büyüteceğiz.
Balkon büyüyecek.
Balkon biraz küçük oldu bizim, sığmıyoruz. Köy yerlerinde kalabalık oluyor. Bir önceki gittiğimizde de Derman'ın kanalında görmüşsünüzdür.
Evet.
Biz kalabalık bir aileyiz ve de birbirimize bağlı bir aileyiz. Gerek Derman'ın ailesi olsun, gerek benim ailem olsun. Ve de şöyle söyleyeyim.
Çok şükür onlar da birbirlerine çok düşkünler iki dünürler.
Aynen ben ona açıklamasını getirecektim. Hani Derman'ın ailesi benim ailem diye bir şey yok. Biz hep beraberiz. Onlarla beraberiz gittiğimiz zaman.
Evet.
Aşağı yukarı bir 15-16 yıllık, 17 yıllık dünürlükleri var.
Gözlerim ağrıyor.
Hala kayıp.
Ama hala ilk günkü gibi birbirlerine saygıları, sevgileri, iyi
Hala
Allah'ım bozmasın.
günde kötü günde hep yanlarındalar.
dördüncü olduk.
O yüzden bizim ayrımız gayrımız yok. İki tarafta kalabalık. O yüzden balkonumuzu biraz büyüteceğiz. O şekilde sonra ileride biraz borcumuzu harcımızı toparladıktan sonra mutfak dolaplarımızı da yaptıracağız.
Gözler. Az önce işte biz buna vs attık.
Tabii ki evin eksiği bitmez. Ondan sonra su kuyusu var. Yok yolunu yapmak var.
Buna buna vs attık.
Yolumuz var ama tabii ki toprak yol.
Ayı, panda atan vardı.
Evet, çok toz oluyor ya.
Evet.
Bir tane ben de
Eksik bitmez.
Bahçeye ekeceğim canlar.
buydum işte, ben de buydum.
Üçüncü ayın sonunda gidip bahçeler ne zaman ekilecek Nail?
Bunu bir sataştık. Bizimki ikisini de birden öldürdüm.
Bahçeler işte Nisan gibi ekilir. Bizim gittiğimiz dönemlerde.
Bir sürü leş vardı.
İşte o bahçe bir sürülecek böyle.
Adamlarda öldük.
Sonra ben o bahçeye yavaş yavaş tohumlar alıp kabak tohumum bile var şu an hani elimde.
Ölmedik.
Ayşe Işık ablam verdiğinden almıştım. Çok güzel kabağı vardı.
Evet.
Onu bahçeme ekeceğim.
Ha, işte bot abi.
İnşallah onları yetiştirmeyi hep beraber görürüz canlar.
Bot.
İnşallah.
Çok güzel planlarımız var.
Hmm.
Onun neşesi var.
Alırım.
Ve bunu sizlere de yansıtmak istiyoruz o huzuru.
Evet.
Nasıl ki benim köy vloglarımı biliyorsunuz.
Şuna, şuna.
Hep de bana öyle yorumlar geliyordu.
Üçünü A, üçünü ağzını verdim.
Derman burada başka bir huzurlusun.
Üçünü A.
Çok neşelisin, çok mutlusun diye.
Üçünü A bir bak. Üçünü A.
Evet.
Üçünü A.
İnanın zaten burada da bence mutlu, huzurlu yani olmak gerekiyor ki
B de geldi diye.
Şimdi
Şurada bir
huzur verelim.
şöyle söyleyeyim.
bot.
Biz gerçekten burada da mutluyuz.
Kanka.
Hep de mutluyduk çok şükür. Yani böyle aman aman diyecek kötü bir durumumuz
Sen
Evet.
olmadı. Ama o da neyin sayesinde? Derman'ın gayreti, benim gayretim sayesinde biz hep çalıştık.
geldi. Geldi.
Kimseye muhtaç olmadık.
El Primo geliyor baba kaç.
Ama benim tek düşüncem şu.
El Primo geliyor kaç.
Açık ve net söyleyeyim.
El Primo geliyor kaç.
Dediğim gibi 15-16 yıldır biz buradayız. Çok şükür bir şeyler yaptık.
Oo, şunu almam lazım.
Oradan bir arsa aldık.
Hızlı hızlı.
Evimizi yaptık.
Bas. Bas bas.
Çalıştık. Çocuklarımızı büyüttük.
Bas bas. Bas.
Sıfırdan geldik biz bu hayata.
Bas. Bas bas.
Evet.
Ama yani ne bileyim bunun sonu yok.
Primo.
Yani biraz da köyümüzde yaşayalım. Kendim hani bir tane izleyicimiz yazmış.
Çıkaralım yine.
Serçeyi altın kafese koymuşlar. İlle de vatanım mı demiş. İzmir de çok güzel bir memleket. Biz İzmir'i sevmiyoruz değil. İzmir gerçekten çok güzel bir memleket.
Evet.
Çok güzel bir ilimiz. Her türlü denizi olsun, yeşilliği olsun, insanları olsun. Gerçekten.
Ama şunu da söyleyeyim canlar. Ben 15 senedir İzmir'deyim.
Al baba.
Sadece bir Kemeraltı'na alışverişe gidebildim. Ali'cim kamera, Ayaz'ım kamerayı sallıyor. Sadece bir Kemeraltı'na gidebildim bir tek alışveriş için hani. Balçova'ya gittik bir de. Hani diğer hiçbir yeri İzmir'de gezme fırsatım, şansım olmadı. Çeşme'yi çok methediyorlardı. 15 senede bir kere Çeşme'ye gittim, o da temizliğe gittim canlar.
Oğlum ne botmuş bot çıktı karakter.
Sevgili dostlar bir de gez ama açıklamasını getir.
Ondan eğer hani kesiyorsun ama hep.
Ben hani gezdirmemiş gibi oluyor da.
Hayır işte fırsat bulamadık yani.
Tamam.
Öleceğim baba.
Çalışmaktan, çabalamaktan hani hep erteleme erteleme bir baktım ki 15 sene geçmiş hani.
Karakterlere bak ya. Karakteri yok ya. Bot karakteri ya.
Bunun ucu bucağı yok.
Bot karakteri ya.
Sonrasında ben düşünüyordum hani bir gün rahatlayacağız diye yani.
Baba. Bot karakteri, yemin ederim bot karakteri.
Ali'nin bu okulu yeni açılırken sağlık ocağında bir tane 60 yaşında ablaya denk geldim.
İyi. Adam çok güçlü.
Orada bekliyordu işte koronadan laf açıldı şöyle böyle derken
Böyle bir kankam değil.
dedi ki kızım dedi bahçeye gidiyorum seraya dedi.
Demiş ki
Dedim abla hani evin falan var mı? Evim var dedi. Eşim de dedi emekli dedi ama yetiştiremiyoruz kızım dedi. Bahçeye gidiyorum orada sera işiyle uğraşıyorum. Hani çiçek fideliyorum. İşte çiçek kesiyorum. Yani çok zor yetiştiremiyoruz dedi abla bana.
abi ben sana karakter alayım bir sürü.
Evet.
Sonra bir düşündüm dedim ki bizim evimiz yok burada hani.
Karakterim yok.
Çalış çalış onlar emekli de olmuşlar hani evleri de var ama yine yetiştiremediği için.
Hemen onlara yapıyorlar seni.
Yani öyle lüks bir bayan falan da değil.
Ben karakter biliyorum.
Yani normal bizim gibi giyinip kuşanan bir ablamızdı.
Yok karakteri seviyorum. Hemen yok karakteri.
O da kafama yer etti yani. Hani bunun ucu bucağı yok yani.
Vay.
Ben 15 senedir hep çalışmışsın, hiçbir yeri görmemişsin, etmemişsin hani.
Yani
Ben hep şeyden mutlu oluyordum bir de canlar. Senede bir kere köyüme gidip veya iki kere gidiyorsam o bana dünyalara değer oluyordu. Ondan da mutlu olduysam artık orada olmam gerektiğini de düşünüyorum canlar. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur.
Evet sevgili dostlar, gezme konusuna, dolaşma konusuna gelince de İzmir'de gezmek, dolaşmak istiyorsan ya otobüsle gezeceksin, ha ulaşım var mı?
Ben kırıldım hayat. Gelme üstüme
Ulaşım her yere var. Ama çalışan bir insan için de işte duraklarda beklemek, oradan oraya gezmek
gelme
Evet, o yoruyor zaten insanı.
için dolaşmak çok yoruyor. Ha, arabamız oldu mu? Bizim arabamız oldu dostlar.
Güm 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 güm.
Ben 2012 yılında bir kere araba aldım.
Bir sene durdu herhalde.
9 ay falan durdu arabamız.
Ya sen niye geliyorsun lan, gelme.
Baktım ihtiyaç değil bize araba.
Gel lan.
Çünkü biz çalışıyoruz.
Gel demişim. Şaka şaka.
Ben sürekli çalışıyorum. İş yerim o zaman yakındı.
Şaka
Bir sıkıntı yoktu.
Git pazardan pazara.
Hep evin önünde yatıyordu. Pazar günü de zaten nereye gideceksin? Baktım araba gereksiz. Boşuna para yiyor araba durduğu yerde.
Gözüm yok.
Satmaya karar verdik. Sattık. Arabamız olmadığı için de hadi bugün bir pazar Çeşme'ye gidelim veya ne bileyim oraya gidelim buraya gidelim, insana zor geliyor. Genelde hep evde dinlenerek geçiriyoruz.
Buradan gördüm.
O yüzden Derman haklı. Derman'ın ne bileyim bugün bir Karşıyaka'ya vapura binip hiç geçmedi Derman mesela.
Seni gördüm. Seni gördüm.
Atıyorum.
Evet, onu hiç geçmedim. Merak da ediyorum aslında.
Söz, seni gitmeden götüreceğim.
Şey gidebilir miyiz mesela hafta sonlarda şey değil mi?
Ama o zaman inşallah o zamana biter.
Yasaklar. İnşallah.
İnşallah gitmeden söz.
Hani çekim de yaparız. Ben bindim derim hani.
Evet. Evet. Seni söz veriyorum, Karşıyaka'ya götüreceğim.
O yüzden her şeyin hayırlısı canlar.
Hadi poco poco.
Çok soruluyor gerçekten hani neden böyle işte açıklayın.
Abi poco poco.
Pişman olur musunuz? Yani bunlar gerekçemiz.
Sevgili dostlar, inan olun pişman olacak hiçbir şey yok. Sonuçta bizim burada şöyle söyleyeyim, iyi kötü bir çevremiz var. Yıllardan beri birçok insanı tanıdık. Birçok da çevremiz var.
Evet. Ablamlar da burada.
Yani burada öbür abim de burada. Bilmiyorum küçük kardeşim burada olur olmaz. Görevi icabı bilmiyorum. Onun için gitmek ne kadar kolaysa bilmiyorum, benim için o kadar gelmek de kolay.
Ben yoruldum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yani gerçekten ha ne olur, hani Derman söyledim, ne olur
Yani zaten bu fikri veren de benim.
Gel dostum gelme.
işte 3-5 milyar giderken nakliye parası verirsin.
Gelme üstüme zalim.
3-5 milyar da gelirken nakliye parası verirsin. O olur. Ha düzen dersen şöyle söyleyeyim, ben bugüne kadar çalıştığım iş yerlerinin hiçbirinden kötü ayrılmadım.
Dünya gelme üstüme. Dünya gelme üstüme. Dünya gelme üstüme.
Evet.
O yüzden örnek veriyorum, önceki bıraktığım işlerde de olsam bugün gitsem bugün geri alırlar.
Dünya gelme üstüme.
Hiçbir sıkıntımız olmadı.
Nusret abla da mesela çok düşünüyor yazık.
Onun için
Gideceksin diyor. Ondan sonra hani olmazsa diyor yapamazsanız gelirsiniz derman diyor. Her zaman kapım açık diyor hani.
şimdi evet dostlar, denenmişi daha fazla denemenin bir mantığı yok. Biz denedik. Bir de orayı deneyelim. Orayı deneyemedik. Çünkü dediğim gibi ben bir önceki videomda da söyledim. Tam ben yetiştim bir şeylerin ucundan tutacağımız sıra. Tabii yetiştim derken 17-18 yaşlar, 19 yaşlar evlendik işte, o zaman geldik. Tam kendi başıma bir şeyler yapacağım zaman biz buraya geldik. Babam hepsini satmak zorunda kaldı. Niye? O zamanlar para etmiyordu. Hayvan olsun, ektiğin diktiğin hiçbir şey para etmiyordu. O yüzden ama düşündüğün zaman da insanın kendi memleketi gibi yok. Bugün örnek veriyorum, bizim orada patates ekiyorlar. Her taraf patates oluyor. Git topla bedava.
Kuru fasulye ekiyorlar bedava. Ondan sonra git topla istediğin kadar başak yap mesela, bizim orada çok oluyor. Bahçeni ekersin, soğanındı, sarımsağındı, şuyundu, buyundu, domatesindi.
Gelmiştim.
Dip frizlere doldurup insanlar yiyorlar.
Ben de
Örnek veriyorum, burada elektrik faturası şu an mesela bizim buzdolabının üstünde yapıştırılı elektrik faturası
korktum ben. Korkma, ben senin abin.
186 lira.
Abin kardeşiydi.
186 lira elektrik faturası gelmiş.
Su?
Ne güzel oynadık hadi.
Su da o kadar, 180 küsür de su.
184 lira mı olmadı?
Neden bu ay su faturamız çok aş?
Zamlı geliyor.
Biri 188, biri 186.
Şeye değineceğim.
Benim kankam nerede?
Bir şeye değineceğim. Örnek veriyorum. Bizimki kaldığımız yer bizim kasaba.
Benim kankam nerede ki? Benim kankam nerede ki?
Belediye ait suyu var. İnanın bir yılda bir eve 186 lira su faturası gelmiyordur.
Bu.
Bizim oralarda yıllık ödenir sular.
Yok, 3 ayda geliyor herhalde ama yazın.
10 günde 3 lira geldi.
Kullanmana bağlı. Yazın bahçe falan sulanırsa.
Ne yani?
10 günde 3 lira geldi.
Biz evet gittiğimizde köye 10 gün kalmıştık. 10 günde o kadar balkon yıkadık, beton yaptık, harç yaptık, şu yaptık.
Balkon yıkadı. Bulaşık.
Dedim hani gitmeden belediye su borcumuzu ödeyeyim. Belediyeye gittim. Belediyedeki görevli kız arkadaş, abi ben bunun neyini alayım dedi.
Hadi bakayım ağla bebek.
4 lira yapıyor dedi. Almayın bir şey olmaz dedi. Yani diyeceğim orada ne bileyim en azından ev kirası vermeyiz. Kendi evimiz olur.
Hadi.
Biraz daha kendimizi güvende hissederiz.
Like like.
Bir de orayı deneyelim.
Like like.
Sizden tek isteğimiz dualarınız.
Tamam.
Evet.
Sadece bak.
Başka hiçbir isteğimiz yok. Dua edin bizim için.
Yaptırmak için.
Allah utandırmasın diyorum.
Ha.
Kapanışımızı yapalım mı?
Buradan Bilge Arslan bacıma, ablama diyeyim, o bizden büyük. Sevgilerimi gönderiyorum. Bu Nail'in keki canlar. Bu keki yaptığımız günün akşam, ertesi gün akşam oluyor. Yani bir gün olmuş oluyor. Bir günde Kezbuş'uma ve Nusret ablama keklerden tattırdık. Evde kalan da Ali <laughs> sabahleyin babasının kekine bakıyor. Akşamkiyle sabahkinin arasında o kadar fark var ki diyor Bilge bacım. Çok sertleşmiş diyor babamın keki diyor. <laughs> Unu çok katıldığı zaman ertesi gün sertleşme
Hayır.
Abi.
oluyormuş.
Yok ya, o kadar da sert değil. Biraz bayat ekmek gibi olmuş.
İşte benimkine göre hani.
Bayat ekmek gibi olmuş.
İşte çabuk bayatlıyor mu bir test eder misin dedi ya.
Abi bizimki bu yaktı bitirdi. Hemen adamlar öldü 2 dakikada.
Buradan testi yapıyoruz canım benim.
Bir tane adam öldürdük bitti maç.
Kakaolu bitti, benimki bitti. Nail'inki işte <laughs> Nail zor yutuyor gördüğün gibi. Çok un katınca evet bayatlama çabuk oluyor.
Evet sevgili dostlar. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Vloglarını uzat diye yazmışlar. Bugün bayağı uzun bir vlog çektik.
Sohbetle.
17 dakika, hatta 18 az kaldı.
Sohbetli. Sevgili dostlar, Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Sağlıcakla kalın. Eğer abone olmadıysanız dostlar, destek için bana abone olabilirsiniz.
Böyle koki, koki, geldi koki.
Allah'a emanet olun.
Bildirimleri de açın yani.
Hoşça kalın.